Gerek Cumhurbaşkanı Reisimiz, gerek gelecek Başbakanımız hayırlı olsun inşallah. Cenab-ı Allah hayırlı eder, isabetli kararlar verdirir. Birkaç gündür kalbimden geçen, içimden böyle doğan bir şeyimi dile getirmek istiyorum. Mesela yemin diyoruz, yemin. Yemin, vallahi, billahi, tallahi. Bu yemindir. Bir de Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri talebelerine siz bu davaya sadık kalacağınıza, dünya menfaatlerini bunun üstüne getirmeyeceğinize, yanlışlık yapmayacağınıza, bu kitaplara ihanet etmeyeceğinize gelin bakalım Kur'an'a el basın. Kur'an'a el bastırıyormuş Üstad Hazretleri. Ve zaten yeminler de Kur'an üzerine yapılıyor. Mesela Amerika'da adam İncil'e elini koyuyor, yemin ediyor. Fransa'da öyle, İtalya'da öyle. Bütün Batı devletlerinde hep öyle. Hatta bir ağabeyimiz demin anlattı. Amerika'da yeni polis olacaklar kişilere yemin ettiriyorlarmış. İncil aramışlar, İncil bulamamışlar. Getirmişler bir tane iPad koymuş, ona el koymuşlar. Garibanlar bulamayınca, e bizde Kur'an-ı Kerim'imiz var, biz de buna elimizi koyalım. Ben şahsen Reis-i Cumhur'dan, Sayın Tayyip Erdoğan kardeşimden yemin ederken yemin edeceği gün Kur'an'a el basarak yemin etmesi çok yerindedir. Çok büyük bir hakikati dile getirecek. Çünkü kendisi de zaten söylerken diyor, Amerika'da İncil'e el basıyorlar. Fransa'da öyle, Batı ülkelerinde öyle. Biz Müslümanlar niye Kur'an'ımızla yemin etmeyelim? Kur'an-ı Kerim'e el basarak yemin ederse çok isabetli bir şey yapmış olur. Çünkü bu Türkiye'mizde birçok ilklere imza attı. Birçok ilklere imza attı. Onun için o kardeşimizden de bunu bekliyoruz. Vatandaş olarak birçok konuştuğum, görüştüğüm, tanıştığım kişilerden bu sesler geliyor. Aynen onlar da diyorlar ki çok isabetli olur. Kendisinden bunu istirham ediyoruz. Vatandaş olarak, Cumhur'un reisi olarak, yani bizim reisimiz olarak kendisinden bunu istirham ediyoruz. Bunu yaparsa çok isabetli bir şey yapmış olur. Çünkü yemin Kur'an üzerine, Allah üzerine yapıldığı zaman daha büyük bir ciddiyet, daha büyük bir mesuliyeti gerektiriyor. O da bu mesuliyeti idrak etmiş olduğundan Zaten şükür namazını da kılmış Eyüp Sultan da. Zaten bizim eski padişahlarımızla öyle yaparlarmış. O da onların torunu olması hasebiyle bunu da böyle yapmasını bekliyoruz, arzu ediyoruz, istirham ediyoruz. O kadar.